Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'den yeni bir foto geldi arkadaşlar. Instagram hesabının story bölmesinde paylaştığı fotosu çok beğenildi. Oldukça karizmatik olan Kerem Bürsin'in birbirinden muhteşem fotolarını sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.